Minecraft iki dediğimiz Hytale dün çıktı. Fakat oyun geliştirilirken Riot satın aldı, sonra oyunu iptal etti. Yeni bir oyun motoru üzerine çalışıyorlardı ve onu da iptal edip eskiye döndüler. Yani şu an iki bin yirmi iki yılının eski sürümünü yayınlamış oldular ve bunun üzerine oyunu geliştirecekler. O yüzden oyun erken aşamada. Bayağı erken aşamada. Daha üzerine konulacak çok şey var ama gayet de eğlenceli. Eğer oyunu almak istiyorsanız, oynamak istiyorsanız oyunu alırken adal kodunu kullanıp bana destek olabilirsiniz. Bir saatlik yayında oynadığımın üzerine dört dört buçuk saat daha oynadığım bu videoyu izleyip bakalım neler yapabiliyormuşuz, onları keşfedelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, oyunu inceledik, baktık neymiş ne değilmiş. Eğlenceli olacak. Öncelikle tab'e basıyorum ve ne yapabiliyorum? Evet, bize fiber lazım ve taşlar, çakıllar lazım. O yüzden etrafa gidip sürekli böyle etrafı yumruklayacağım. Buradan hem çubuk alabiliyorum hem de fiber alabiliyorum. Etraftan böğürtlenler de alıyorum ki onlar da bize birazcık sağlık versin. Oyunda her şey çok kolay dolmuyor bu arada. Sağlığınız gerçekten yavaş yavaş doluyor. O yüzden hasar almamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela şuradan da çakıl taşlarımızı toplayalım. üç tanecik. Ve böylelikle kılıcımı yapabiliyorum. Şöyle. Blok da yapabiliyorum. Mesela ilk düşmanımız. Merhaba dostum. Nasılsın? Çok zevkli bu arada. Vurma mekanikleri, bloklama mekanikleri çok güzel ama keşfettiğim şeylerden biri sıkıntılı bir kısmı. Blok yapıyorum. Aşağıda bir enerjim var. Onu bitirdiklerinde maalesef hiçbir şey yapamıyorum ve onun dolmasını beklemem gerekiyor. Bu yüzden de karşı taraf çok fazla blokladığınız zaman üstün tarafa geçiyor. Şimdi M'ye basayım, haritaya bir bakalım. Öncelikle bir tane balta, bir tane kazma daha yapalım. Bunlar da fiberden, işte çubuktan, taştan, basit alabildiğimiz malzemelerden ve ağaçların köklerini kazalım. Ve böyle hepsi düşüyor zaten. Oh! <laughs> Ağaçların özünden meşale yapıyorum. O yüzden daha fazla aslında ağaç kesmem lazım ki mağaralara girerken her yeri güzel güzel aydınlatabileyim. <laughs> Tipe bak. Yerim seni. Yiyeceğim birazdan. Tamam ya, hiçbir şey yapmayacağım evladına. Hiç öyle bana bakma. Aa. Aa, sen beni anladın. Oh, taş bulmuşken alırım. O. Nasıl yani? Ben bir tane meşale yapayım. Hatta birazcık yapayım meşaleyi. Bir yandan da taş kazmaya başlayayım. Çünkü taş lazım. Ev yapabilmek için kullanabiliyorum ya da eşya yapabilmek için kullanıyorum. Bunlar önemli. Mesela koyalım. Öncelikle bir tane yaya ihtiyacım var. Ve bolca oka ihtiyacım var. Bunları tıklıyorum. Çok fazla yapıp bitirmek de istemiyorum ama bayağı da varmış elimde. Totalde kaç? yetmiş, seksen <laughs> Bak işte oyunu ilk oynamak ve sonradan oynamanın farkı. Bir de yukarı kısmı var bakın mesela. Alet edevatları geliştirebiliyorum. Deri ihtiyacım var. Kabzasının sapı için falan herhalde. Bunları toplamam lazım. Tuzak yapabiliyorum. Aa, çok ilginç, güzel. Ama mesela fırınlar var. Zırh yapabiliyorum. Tamam. Bakır lazım. Aynen şöyle bir tane fırınımız olsun. Yani mağaraya kurulmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama geçici olarak. Tamam. Bakırlarımızı atalım. Burada odunlarımız da var. Birazcık daha bakır. Odun kömürü de yapabiliyorum. Yakıyorum, kullanıyorum falan böyle arta kalandan, güzel mantık. Ha, ben bunları birazcık daha eriteyim. Zırhçının çalışma masası nasıl bir şey verecek bize? Aa, bayağı yapabiliyorum. Bakırdan yapabiliyorum şu an ilk zırhlarımı. Demirden yapabiliyorum. Sonra toryum olacak ve bayağı uğraştırıcı şeyler var. Kobalt var. Evet, adamantite var. Sonra da mitril var. Bayağı bayağı şeyler var. O zaman ilk zamanlarda demir ve bakır bizim için güzel olacak. Zaten diğerlerinin kilidi var. Bunları nasıl açabiliyorum bilmiyorum. O zaman bir kafalık yapayım ben ya. Bir miğfer yapalım. Tamam, şu an tek elle gideceğim ki meşaleyi bir yandan tutup bir yandan da savaşabileyim. İki elle kullanılabilen eşyalar olduğundan dolayı sıkıntı yaratıyor bana. Merhaba. <laughs> Çok tatlı geldi bir an. Burası çok mantıklı bir yere gidiyormuş gibi gelmedi bana. Ansızın çok korkunç yaratıklarla karşılaşacakmışım gibi. Hani madenler de iyi bu arada yani. En son gittiğimde böyle ateş yaratığı gibi bir şeyle karşılaşmıştım. Şimdi rastgele gidiyorum, neyle karşılaşacağımı da bilmiyorum yani. İlk bir saat oynadığım bana bakın. Ne kadar beceriksiz, hiçbir şey bilmeden yapıyorum. Ve şimdi iki üç şey biliyorum ve... Aa, et alırım. Şimdi sadece iki üç şey biliyorum ve ip söküğü gibi geliyor yani. Tamam, o zaman farelerle de savaşacağım ben bu şekilde. Bak bana vuruyor, sonra ben geri böyle çat diye vurabiliyorum. Blok yapıp tutup böyle vurabiliyorum. O güzel, eğlenceli. Savaşma mekanikleri gerçekten hoşuma gitti. Ama enerjiye bağlı ve enerjini kontrol etmen lazım. Mesela vurdum. Hemen sol tık yaptım tekrardan. Hani bir ufak bir sersemletiyor. Ama bayağı bakır buldum yani. İnşallah bu, bu kadar bakır işe yarar. Evet. Ee, zamanında burada ölen bazı insanlar görüyorum. Merhaba. Mantarları yiyip mi öldünüz? Yani oyun böyle sinyaller veriyor mu acaba? Belirli mantarların yanında böyle ölü insanlar var. Bu mantarları yememe lazım gibi şeyler var mı acaba? Bu arada yirmi bir bakır kazmışım. Helal olsun. Bir de daha ne ineceğim ben ya? <gasps> Cennet. Daha aşağı inebiliyor muyum? İniyorum. Merhaba. Merhaba sıçan.
Ben de sıçıyorum, merak etme. Sadece beni sıçarken görmemişler ve ismimi öyle koymamışlar. Aa, ilginç bir yer buldum bu arada. Şimdi geçici olarak workbench yapayım ben. Ya bu silahlar çok güzel. Bunlar bayağı iyi vuruyor. Güzel güzel de sıkıntı şu. Bu sefer hani meşale tutamıyorum. Yapacak bir şey yok. Tek el. Şöyle şöyle yapacağız. Ayrıca on bir etim var benim. Farelerden, sıçanlardan. Dur. O bize çok güzel yemek bahşedecek. Çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Ardı ardına yemenize gerek yok. Zaten sol altta gösteriyor. O bitene kadar yavaş yavaş enerjini de biraz arttırıyor. Canını da yeniliyor. Vintage Story'de de böyleydi. Minecraft'ın başka bir klonu vardı. E bu oyunlara klon demek de istemiyorum. Kamp ateşi yapalım. Şuraya koyayım. Birazcık odunumuzu koyalım. Şu etler burada pişsin. Ben buraya geri geleceğim. Allah Allah, bir sesler duyuyorum. Evet, beni gördüler. Garip minyonumsu tipler. İçinden toryum çıktı. Gayet iyi. Bu arada güzel de sandık he. Alırım ben bunu. Aa, bildiğim mezar açıyormuşum, pardon. Özür dilerim, uyandırdık birader. E bu dışarıdakilerden daha mı güçlüsün sen? Ben anlayamadım nasıl? Aa, dışarıdakilerden daha güçlü bu arada gerçekten. Mesela bunu da açsam ondan da çıkıyor falan filan. Şöyle vursam. Evet. Uzak ataklar çok önemli oluyor. Mesela özel atağımız boom. Ha, ben bunu açmayı unutmuşum. <laughs> Ben de pişiriyorum diyorum. Bak yukarı bak ya. Ne kadar fazla bakır var. Şimdi bak şu yaratıkları benim alabilmem için şöyle uzaktan vursam. Aha. Merhaba. Aa, dil falan da atıyor. <laughs> Gel gel gel. O bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. <gasps> Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Önemli. Benim burada olmam önemli. Hayır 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 hayır. Hayır. Bay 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 bay. Öldükten sonra eşyalarınızın yüzde onu gidiyor ve eşyalarınızın dayanıklılığı da yüzde on gidiyor. O yüzden ölmemeye dikkat etmek lazım. Bak mesela benim tekrar doğduğum yerin çok yakınında böyle bir giriş var. Blacksmith's Anvil. Mesela bunu yapmam lazım ki silahlarımı geliştirebileyim çünkü sadece şu an baktığımda bakır alet edevat yapabiliyorum. Onu da şuraya koyayım. Aynen. Güzel. O zaman bir tane bakır kılıç yapayım. Gayet güzel duruyor bu arada. Mesela copper mace yapabiliyorum. Balta yapabiliyorum. Çok güzel şeyler var. Aha, mesela copper short bow yapabiliyorum. Yeni kılıcımı test edeceğim. Merhaba. Güzel. <laughs> Mesela bir gövdelik yapalım, bir zırh yapalım, bir eldiven yapalım. Ayakkabı da yapabilirim ama ben yayımı güçlendirmek istiyorum. Mesela fark ettiyseniz neyin ne kadar vurduğu yazmıyor. Chef Stove. Ya şu an bütün evi buraya yapıyor gibi oluyorum ama deneyeceğiz artık. Öbür türlü öğrenemeyeceğiz. Bak mesela sebze meyve oradan bulduğum şeylerle beraber şöyle yapayım. Bu daha güzel yemek olsun, daha fazla doyursun bize. Patlamış mısır falan da yapabiliyorum. Hmm, balık türlerini de yapabiliyorum. Tam dört tanecik yetti. Bak ne güzel. Yemeğimiz de var. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Demir daha önemli bakırdan ve bayağı demir çıkmaya başladı. Her şerde bir hayır vardır. Merhaba dostum. Ne yapıyorsun? Bombaları elinde mi? Ay. Sen dostsun değil mi? Ben sana saldırdım. Şimdi o güzel demirimiz var, altınımız var, stamina falan içecekleri, iksirleri var. Nasıl bir yere geldim lan ben? O güzel yemekler var, daha fazla demir var, eşya tamir kiti var ve bolca da demir var yani. Mesela bunu hiç denemedik. Bir yiyelim. Ne kadar etkiliyor? Bayağı heyecan dolduruyor, güzel. Yani her şeyi böyle ham bir şekilde oradan buradan almak yerine onları böyle işlemek daha mantıklı kesinlikle. Şimdi sabahları bir yere gidip savaşmam gerekecekse kesinlikle Iron Dagger'ları kullanırım. Vurkaçı çok iyi göstereceğim. Tannin Rack ne işe yarıyor ben bunu bilmiyorum. Ha, deri işliyorum. Kamp ateşimi de koyayım da o sırada. Şu etler pişsin. Light Hide. Bunu koydum. Bunu sonra neye çevirecek bilmiyorum. Aha, light leather. <laughs> Gerçekten öyleymiş. Of, oyun şu an kendi kendine öğretebiliyor ya. Çok, çok güzel. Ya ben sürekli de yeni bir eşya yapıp böyle öbür yaptıklarımı boşa harcamak da istemiyorum ama tam böylelikle demir kılıcımızı da dövelim bakalım. Evet, zırhlar için de deri lazım. Valla ben ikili bıçağımı yapacağım demiştim. Bunlar da çok güçlüler ama dört istiyor zaten. Ee, yay da yapabiliyorum. Ya yay yapacağım ya dagger yapacağım. Dagger yapayım. İkili bıçağımız olsun çünkü bu taktiksel olarak işime yarayacak şeylerden bir tanesi. Şimdi sıkıntı, ben bu kadar eşyayı, alet edevatı şeyi nereye taşıyacağım? <laughs> Çok iyi. Güzel. Oğlum çok korkutucusunuz lan. Ge- gerdiniz beni. Ama sizden ne deri ve ne et çıkar. <laughs> İnsan olduğumu, olduğumu bir sorguladım yine. Düşündüm. Şöyle bir deneyeyim. on beş. Güzel. Kaçacak pek yerim de yok zaten. Güya yok dedim. Bak. Tam ayarında yaparsan, yakın olursan vurup kaçabiliyorsun. Çok güzel. O yüzden çok seviyorum. Mesela vurduk, etini aldık. Anladığım kadarıyla deri önemli bir şey bu oyunda. Mesela şuraya atlayabilir miyim? Uf. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Hop, yılan. Evet. Mesela şu an enerjim bitiyor ve e, bloklarımın hiçbir anlamı olmayacak. Şu an yılan benden daha üstün durumda. Ama vur kaç taktiği yapabilirim. Aynen. Merhaba. Akreplerin olduğu korkunç diyara hoş geldiniz.
Oh, merhaba Apex Predator. Bakalım sen mi Apex Predator, ben mi Apex Predator? Gerçi beni algıla... İyi koşu, iyi koşu. Ben bunu uzaktan birazcık böyle canını indirip bir deneyeyim ya. Yazık. Heh, merhaba. İlginç ağaç evlerin olduğu bir yere geldik. Merhaba. Hayat özü falan ne işe yarıyor diyorduk. Hayat özü aldıkça bunlara verebiliyormuşum. He, benim işime yaramayan şeyler bunların işine yarıyor. Bir ateş özü vardı. Belki ateş özü başka birinin ihtiyacı olan bir şeydir ve ben onu onu da attım. Ama tabii yavaş yavaş öğreneceğiz yani, her şeye yerim yok maalesef. Atlayabiliyor muyum? Sorup yapmamın... <laughs> Ah Doğukan. Dövüş mekaniklerine bayıldım ya. Bak bak bak, geri falan da çekiliyorlar. Mal mal dalmıyorlar yani. O hoşuma gitti baya. Burası ne böyle? Parlıyor bir şeyler. Ne oluyor lan? O ses nedir? Merhaba. Aa, niye kaçıyorsunuz siz benden? Dostum niye kaçıyorsun benden? Sandığı... Aa, toryum alırım. Iron ore alırım. Heavy hide alırım. Yatakları falan da tat, tatlı bir yer ya burası. Ya niye, niye, niye benden kaçtınız? Ben kötü biri değilim. Emin de olamıyorum hani bana mı dalacak, dalmayacak mı? Ya da benden mi kaçıyor? Bak etkileşime de geçemiyorum. <laughs> Evini terk etti, koşuyor kaçıyor. Aha bak çürümüş alanlar da var garip garip. Delikli delikli. Oh. Ay. Beni geri alın, beni geri alın, beni geri alın. Dostum ben sana şöyle uzaktan birazcık vurayım. Sen mi yeneceksin beni, ben mi seni yeneceğim ha? Seni yeneceğim İstanbul gibi bir şey olacak şu an. Bakalım yenebilecek miyiz? Oğlum çık çık bitmiyor ya. Ben buraya ilk çıktığımda da bayağı zor çıkmıştım. Ağzıma sıçtı, bir tane inek gibi bir şey sıçtı. İnekten de dayak yemek garip hissettiriyor tabi. Allah Allah. Nedir mesela bu? Ben buraya yakın bir savaş üssü kuruyorum. Kobalt kılıç kilitli bende. Açılmıyor. Thorium'dan daha fazla. Shadow Wave Scraps lazım. Bayağı önemli şeyler lazım sanırım. Aa, bayağı zehirli iğneler lazım ki bu seviyeyi arttırıp bunları geliştireyim. Yani bunları sadece dümdüz almam hiçbir anlam ifade etmeyecek. Mesela bak. Mesela. Bu düşündüğüm şey mi? Adamantite aynen. Bu oyunun en güçlü şeyi ama bunları geliştirebilmek için benim bayağı iş görmem gerekiyor. Bayağı bir uğraşmam gerekecek. Çok kolay erişebiliyorsun ama süreç biraz sıkıntı. İşleme süreci. Bu da mantıklı işte. Mesela şu an Adamantite denen şey bayağı bir çıktı. Ben acaba yanlış bir şey mi yapıyorum? Şimdiden bu kadar elimde elimi kolumu bağlayacak, slotlarımı kaplayacak şeyler almam mantıklı mı acaba? E bu Minecraft'ta yeni eklenen ormana benzemeye başladı. Bir de gözüne bakmam gereken canlılar olsun, tam olsun.
Bu, bu adam sıkıntı gibi duruyor bu arada. Kesinlikle sıkıntı gibi duruyor. Oklarım işlemiyor bile sanki. İşliyormuş. Garip bir şeyler yapıyor. Dostum sen git. Sen git. Sen git. Oo, kalkan korumalar falan. Ben seni alacağım. Merak etme. Ben de seninle savaşırım. Gel gel gel. Güzel. Bir iskelet at. Bir dakika, sana binebiliyor muyum? Kaçma kaçma kaçma. Hayır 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 hayır. Aa! İskelet atım oldu. Baya baya iskelet atım var şu an. Aa! <laughs> Yok ya tamam, böyle şeylerle uğraşmayayım ben. Bakalım. İlginç garip yaratık. Nesin sen? Uf, bayağı havalı. Bayağı havalı. Ama bir dakika, blok bloğu karşılayamam. Bloğu karşılayamam. Evet. Kırdı, gardımı kırdı. Güzel güzel. Savaşmaya değer bir düşman ha. Güzel. Eğlendirdin. Aynen, bak bak bak. Yakınken vur kaç taktiği. Of, ben dagger'lara bayılıyorum ya. Dagger candır. Üf, iyi vurdu. Bay bay. Bay bay. Ah, gel gel. At sürerek gidelim birazcık. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Daha hızlı gide... Oo, <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Tamam. At çok önemliymiş. At bayağı iyi oğlum. Mesela bunu geliştirebilmek için. Bak, bu daha güzel güçlü yaylar yapabilmek için zehirli bu, bu şeyden lazım. Bende iki üç tane vardı. E, çöl gibi bir yer vardı. Oraya gidip zehirli bütün akrepleri öldürüp yapabilirim. Linen Scraps'i nasıl alacağımı bilmiyorum. E, bir de hafif deriler lazım. Onun için de küçük çaplı hayvanları bayağı bir öldürmem lazım. Ben o kadar fazla büyük çaplı şeyler öldürmüşüm ki bakın. Büyük derilerim var hep. E, büyük, yani işleyebildiğim deriler büyük deriler ya da orta seviye deriler. <laughs> Ay, çok boşluğuma geldi. Saat iki elli dokuz. üç oldu neredeyse. <laughs> Aa. Şaka mı ya bu? Atım da vardı. Of. Aa, arı yuvası buldum lan. Burası korkunç. Şimdi aa, içerisi biraz ilginç duruyor açıkçası. Şuradan şöyle geçsem. Ay. <laughs> Geldiğim yere bak. Ha, ben bir de bunların yumurtalarını patlatacak mıyım sürekli? Bak bunları da vurunca içinden iskelet falan çıkıyor. Yemişler bütün adamları ya. Ben de bu adamlardan biri olabilirdim. Ama sanki ben daha büyük bir şey gördüm ya. Yani bu kadar küçük değillerdi. Küçük küçük böcek gibi. Bayağı arı yuvası gibi kocaman bir şey vardı. Kocaman bir arımsı bir şey gördüm ben sanki ya. Bana açıkçası zehirli iğne lazım da bunlar zehirli iğne falan veriyormuş gibi gelmedi. Kitin veriyorlar sadece. Ya böcekler kitin verirler tabii ki kabuklarından, normal. Kitin için güzeldi. De yani şu an ihtiyacım olan bir şey değil. Bundan sonraki bir saat boyunca etrafta iğne aradım. Zehirli iğneler. Örümceklerden çıkıyor, uçan yaratıklardan çıkıyor, zehirli yılanlardan çıkıyor. Bunları sürekli almam lazım. Özellikle de akrepleri kovalamam lazım. Sadece konuşmadan bunları avlayabilmek için oradan oraya gittim. Sonra fark ettim ki küçük derilere de ihtiyacım var. Bu sefer hayvanların peşinde koşmaya başladım ve bir saatim bu şekilde geçti. Garip yaratıklarla da savaştım. Eğlenceliydi. Fakat bu kısmı sizin için atlıyorum çünkü gelişime odaklanacağım. Tamam, Blacksmith Anvil. Upgrade. Sonunda şunları toplayabilmek için elimden gelen o kadar fazla şey yaptım. iki saatimi falan verdim yani, kafayı yiyeceğim derken <laughs> sadece bir adım mı geliştirebiliyordum? Yani ben şu an Adamantite kılıç yapabilecek malzemem varken Adamantite yapamayacağım. Kobalt'ta toplamadım doğru düzgün. Hayat çok şakacı ya valla. Şu an oyunu sileceğim. Workbench'imi geliştirdim. Workbench'i geliştirdikten sonra buradan Arcanist Workbench yaptım. Burada da teleporter yapabiliyorum. Azure Kelp ve Azure Log istiyor. Burada da açılmayan şeyler var. Bunları açabilmek için de yüz tane anıyı vermem gerekiyormuş. Aha, asalar da yapabiliyorum. Tamam, özlerin ne işe yaradığını şu an anlıyorum. Yenilenme totemi. Bunlar hep özlerle yapılıyormuş, tamam. Büyüler, büyüler için özler gerekiyor. Yani topladığım oradaki buradaki bu özler lazım. Toryum kazma. Bence yapılır. Bir de kılıç çok kullanıyoruz. Tek elli olduğu için, madende önümüzü meşaleyle görebildiğimiz için. Tamam, gel test ol.
elli iki. <laughs> Ve önden mi vurdu sadece bunu? Arkadan falan vurmaları daha fazla çünkü. Dur şunu deneyebilirsem, arkadan saldırabilirsem o zaman göreceğiz. Ya göremedik. Merhaba. Normal elli iki vuruyor. Bayağı güçlü. Merhaba. Merhaba. Abi her şey çok kolaylaştı bu arada. Daha en güçlü şeyi yapmadım bile yani. Build yapmak lazım ve güzel şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Mesela yirmi tane senden ya da otuz tane senden olsun. Sonra senden olsun bayağı bir. Aha, işlediğim şeyi tekrar işleyebiliyorum. Allah Allah. Gram ölçü almadım bu arada. Gram ölçü almadığım halde tam istediğim gibi oluyor. İnşallah yanlış şeyleri kazmamışımdır. Evet, yanlış şeyleri kazmamışım, iyi. <laughs> Evet. Minecraft'ı ezecek o güç geldi. Ben bunları nasıl böyle koymak zorunda mıyım ben bunu ya? Bir de küreğim yok. Küreğim olmadığı için bayağı sıkıntı şu an. Kürekte bir demirden yapabiliyorum. Saçmalık. Build yapımı biraz uğraştırıcı ama olsun ya. Hani keyifli, eğlenceli. Ben şu an eğleniyorum, sadece malzeme bulamadığım zaman bir delirmeye başlıyorum. Şuraları da yapacağım. Güzel olacak ya. Bak bu kolonlar güzel olmaya başladı. Sanki şuraları da şununla aynı yapacağım. Bilmiyorum. Tasarım olarak aklıma bir şeyler geliyor ama malzemem yetmiyor. Küreğim de yok ama yerler en azından tahtadan olacak. Bu şekilde olacak. Şu anlık böyle. Hoşuma gitti mi? Hoşuma gitti. Ben bayağı eğlendim. Bayağı güzel. Let's go. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Oyun güzel. Oyun tatlı. Oyun, eğer oyunu satın almak isterseniz satın alırken adal kodunu girerseniz bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. O zaman videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Daha oyun üç dört yıl önceki halinde, bunu da unutmayın. Daha bayağı gelişecek. Yani oyun iptal edildi, tekrardan çıkmaya çalıştı vesaire süreçlerinden dolayı birazcık kötü bir şekilde çıkış yaptı. Bu kötü hali. Eğlendiriyor. Çok eksik ama daha bir sürü şey gelecek. on altı on yedi yıldır piyasada olan bir oyunla daha yeni çıkmış bir oyunu kıyaslamayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.